Arkadaşlar merhabalar. Selamünaleyküm. Bir önceki videoda gördüğünüz ATV almaya gidiyorum diye cep telefonuyla kısa bir şey çekmiştim. Daha sonra evet bu kamerayla çekmiştim. Alıp geldik. O da kısa bir video oldu. O videonun devamını burada yapayım dedim. Hazır gelmişken ormana. Zaten detaylarını gösterdim. Çok tekniğe şu an girmeyeceğim. Daha sonra bir tanıtım videosu çekeceğim. Şu an ilk izlenimlerimi söyleyeyim. Kuba'nın arkadaşlar 2016'dan sonra herhalde üretilmiyordu bu. Şu an yok sıfırı. Şaftlı gördüğünüz gibi. 4x2 200 diye geçiyor. 180 cc'lik motor var. Şaftlı olması güzel. <clears throat> Bizim buralarda çok ATV var. Çok da kullandık. Yani zincirliler sorun çıkartabiliyor bu şaftlılara göre. Kırılıyor, kopuyor, fazla güce gelemiyor bazen. Aniden kopabiliyor, sizi yolda bırakabiliyor. Bunlar onlara göre bir tık daha iyi şaftlılar. Zincirler de daha hızlı. Zaten YouTube'da çok fazla video bulamadım bu motorla ilgili ama yani çok hızlı olmadığını söylüyorlar. 50-60. Ben de yani 50 yapıyorum. <clears throat> Bir de bunun sahibi daha yağını falan değiştirmemiş. Onları değiştirdikten sonra bir de bakacağız. Biraz bakım yaptıktan sonra bakalım değişecek mi çekişi. Arazide Allah'a şükür bir sıkıntı yaşamadım. Bayırdan da çıkıyor. İki kişiyle de fena değil. Güç kaybı olmuyor ve motorun en güzel yanı gördüğünüz gibi bayağı iri bir gövdeye sahip. Yani 180 cc'lik ama o diğer 150'lik ATV'lerle kıyaslanmayacak derecede büyük. Ben birkaç ATV ile yan yana geldim. Onlar yanında şöyle duruyor. Ufacık. Bu o konuda güzel. Koltuğu da gayet geniş gördüğünüz gibi. Şu an fena değil arkadaşlar. Bunu sadece kısa bir bilgi amaçlı atayım dedim. Diğer videoyu çekene kadar. Ne zaman çekerim bilmiyorum. Biraz da ormanda gezerken detay alacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tavsiye eder misiniz diyenlere fiyat performans olarak fena değil. En azından yol tutuşu çok güzel. Ondan da bahsedeyim. Yani gövdeli bir motor olduğu için öyle kolay kolay deviremezsiniz. Yani sürmeyi bilenler Az çok bilir diğer ATV'leri. Kozalak düşüyor bu arada, korktum. Ve o 150'liklerle falan kıyaslanmayacak derecede bir yol tutuşu var. Oturması falan çok rahat. Koltuğu acayip geniş. Motorun kendisi de büyük. Şimdilik öyle. Daha sonra asıl tanıtım videosunda teknik detaylardan da bahsedeceğim. Daha ikinci, üçüncü günündeyim zaten. Çok da biz de süremedik öyle. Daha bayıra fazla gitmedik. Onun hakkında da, o konular hakkında da bilgi vereceğim inşallah. Şimdi biraz detay çekelim.